Selamlar arkadaşlar, yine yeni yeniden yepyeni bir eğitim videosuyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bu eğitim videomuzun konusu vadeli ve spot işlemlerinin arasındaki farklar ve vadeli ve spot işlemlerden genel olarak şöyle bir bahsedeceğiz. Şimdi öncelikle spot işlemden bahsetmek gerekirse spot işlem dediğimiz bizim normal sadece buy yönlü, yani sadece alış yönlü yapabildiğimiz işlemlerdir. Yani bunun spot işlemleri sizler elinize bir tonlarca patates de alabilirsiniz. Sonrasında yükseldiğinde satış yapabilirsiniz veya hisse senedi alabilirsiniz. Hisse senedini yine yükseldiğinde satabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hisse senedini örneklendirmek girdik hisse senedinden de örneklerle devam edelim isterseniz. Örneğin Kale Seramik hissesi aldım ben ve bunu yetmiş T L civarından aldım. yetmiş beş T L civarında sattığımda ben beş T L'lik bir kar elde etmiş oluyorum. Tüpraş'a dönelim. Tüpraş üzerinden örneklendirelim. Tüpraş aldım ben yüz liradan Tüpraş aldım ve yüz yirmi liradan Tüpraş'ı sattım. Tüm paramla aldım. Benim cebimde elli bin lira para vardı. yüz liradan aldığımda yüz yirmi liradan sattığımda benim cebime on bin lira para girmiş oldu arkadaşlar. Yani yüz, yüz liradan alıp yüz yirmi liradan sattığımda yirmi liralık bir değer kazanımı oldu Tüpraş'ta ve ben de aynı şekilde oranladığımızda on bin lira gibi bir para kazanmış oldum. Şimdi spot işlemler bu şekilde. Vadeli işlem dediğimde ise vadeli işlemlerde hem al yönlü hem de sat yönlü işlem yapabiliyoruz. Bize vadeli işlemin en büyük getirisi iki yönlü de işlem alabilmemizdir arkadaşlar. Yani bu Tüpraş yüz liradan yüz yirmi liraya çıkacak değil veya Kale Seramik yetmiş liradan yetmiş beş liraya çıkacak değil. Aynı zamanda diyelim ki Kale Seramik çok kötü bir bilanço açıkladı ya da Tüpraş çok kötü bir bilanço açıkladı. Dedi ki beklenenin de çok çok altında bir bilanço. Biz de dedik ki bu Kale Seramik kesin düşecek. Yani hani hiç beklenilen gibi değil. Aşırı kötü geldi ve düşmeye başladı. Kale Seramik'i biz sell yönlü, yani satış yönlü işleme girebiliyoruz. Fakat spot işlemde sell yönlü işlem alma durumu söz konusu değil arkadaşlar. Yani spot işlemde sadece buy yönlü işlem alabilirken vadeli işlemde hem buy yönlü hem de sell yönlü işlem alabiliyoruz. Şimdi aynı zamanda vadeli işlemin getirilerinden bir tanesi de kaldıraç oranıdır. Kaldıraç oranı genelde çok fazla tavsiye edilmeyen, çok fazla işlem görülmesini istenmeyen bir durumdur. Fakat kaldıracı güzel algılayabilirsek, teminatımızı güzel yapabilirsek, bizler kendimizi ne kadar kaldıraca hazır hissedersek o kadar vadeli işleme kaldıraca hazırız demektir arkadaşlar. Yani şöyle özetlemek gerekirse bizler bu eğitim videolarının tamamını bir çırpıda seller sular seller gibi öğrendiğimizde ileriki aşamada tamamen kaldıraç bizim için artık bir çocuk oyuncağı haline gelecek ve kaldıraçla sanki spot işlem yapıyormuşçasına işlemler yapacağız ve güzel paralar kazanacağız. Hep birlikte kazanacağız. Sizler kazanırsanız ben mutlu olacağım. Bu eğitim videolarının boşa gitmemiş olduğunu öğreneceğim. Şimdi vadeli işlemde dedim ki kaldıraç. Kaldıraç olayı bizim için güzel bir olay. Fakat kaldıracın ayarlamasını güzel yapmamız gerekiyor. Kaldıracın ayarlamasını nasıl yapmamız gerekiyor? Biraz da bunlardan bahsedelim. Hatta dilerseniz yine bizler MetaTrader ekranına geçiş yapalım ve Forex'teki vadeli işlemleri hep birlikte görüntüleyelim. Şimdi Forex ekranımıza döndüğümüzde arkadaşlar, Forex ekranımız bu şekilde. Ee, yine MetaTrader beş ekranından giriş yapıyorum Forex'e. Euro U S D olarak kontrolümüzü sağlayalım. Şimdi bizler kaldıraca bakabilmemiz için, yani MetaTrader beşin bize sunduğu en güzel özelliklerden bir tanesi, işlemin üzerine bastığımızda fiyatlar kısmında ana ekranımızdan geldiğimizde üzerine bir kere bastığımızda bize özellikler bölümü veriyor. Özellikler bölümü geldiğimizde bize burada sözleşme büyüklüğü, durma seviyeleri, yani kaldıraç oranından tutun da hangi saatler arasında hangi tarihlerde işlem yapıldığını bize tamamını gösteriyor. Şimdi buradan tekrar çıkalım. Buradan çıktığımızda Euro U S D'de, e, yeni emir diyorum arkadaşlar. Ben Euro U S D'de ne kadarlık bir işlem yapalım? sıfır on lotluk bir işlem yapalım. Burada S L T P koymuyorum şu anda. Artık onlara hepimiz öğrendik zaten. Bunları tekrar üzerinden geçmeye gerek duymuyorum. Ve ben Euro U S D'ye buy yönlü bir işlem giriyorum. Şimdi ben Euro U S D'ye buy yönlü bir işlem girdim. sıfır on'la girdim. Benim Euro U S D'ye bağlamış olduğum teminat yüz dokuz dolar. Yani, yani yüz on dolara yakın. Yani bu da ne demek oluyor? sıfır on lotluk bir işlemim benim yüz on dolara yakın, yüz on dolara tekamül ediyor anlamı taşıyor. Yani hemen hemen bire yüzlük bir kaldıraç söz konusu. Hatta bire, evet bire yüzlük bir kaldıraç söz konusu şu anda. Bunu firma size zaten vermek zorunda. Vermezse siz itinayla talep edin arkadaşlar. Yani kaç kaldıraçla işlem yaptığınızı öğrenmek zorundasınız. Dolayısıyla lotu siz buna göre ayarlayacaksınız. Yani lotunuzu ayarladığınızda sizler buna göre işlem yapabilirsiniz. Hatta bunu siz kendiniz de deneyebilirsiniz. Eğer firma vermediyse bunu girip Euro U S D'de, fakat sakın ola sakın bu denemeleri, yanılmaları endeks işlemlerinde veya emtialarda yapmayın arkadaşlar. Çünkü endeks ve emtialarda çok hızlı oynayabildiğinden dolayı ve kaldıraçları yüksek olabildiğinden dolayı size zarar da ettirebilirler. Tabii anlık kar da ettirebilirler ama deneme yanılmayı çok fazla kullanmayalım arkadaşlar. Şimdi deneme yanılma için de ne yapabilirim? Ben en küçük işlem dediğim olaya dönersek sıfır nokta sıfır birlik bir işlem aç-, açacağım ben. sıfır Tabii ki bakiyemize bağlı. Yani sizler yüz dolar yatırdıysanız sıfır nokta sıfır birlik işlem bile sizin için büyük olabilir arkadaşlar. Şimdi ben, e, sıfır nokta sıfır birlik bir işlem açtım ve bunun bana bunu kaldırdığımda, kaldıralım bunu da, pozisyonumuzu kapatalım, bize ne kadar teminat yediğini gösterecek. sıfır nokta sıfır birlik bir işlem bize on bir dolarlık teminat yedirmiş. Yani bizim henüz daha boşta dokuz bin dokuz yüz doksan dolara yakın bir teminatımız boşta. Yani on bin dolarlık bir bakiyemiz var ve dokuz bin dokuz yüz doksan dolar bizim boşta. Yani sıfır nokta sıfır birlik bir işlemimiz bizim Euro karşısında dolardan on dolarlık bir, on bir dolarlık bir euro almış gibi, e, düzeltiyorum, on bir do-, euroluk bir dolar almış gibi hissettiriyor arkadaşlar. Dolayısıyla spot işlem bizim için evet bazı durumlarda mantıklı olabilir. Fakat vadeli işlem de bizlere çok fazla getirisi olduğundan vadeli işlemleri de tercih etmemizde fayda var arkadaşlar. Vadeli işlemi tercih etmemizin en büyük sebeplerinden biri belirtmiş olduğum gibi bizlere hem buy hem de sell yönlü işlem hacmi sunabilmektedir. Aynı zamanda da kaldıraç dediğimiz olayla birlikte bizi çok yukarılara taşıyabilirken çok da aşağılara taşıyabilir. Kaldıraca her zaman dikkat etmeniz gerekiyor. Kaldıraçlı işlemlerde her zaman bakiyenizi, e, baz almanız gerekiyor arkadaşlar ve teminatınızı korumanız gerekiyor. Yani şunu bunu da özetleyelim dilerseniz. Şimdi kaldıraçlı bir piyasaya girdik. Benim cebimde on bin dolarlık bir bakiye var ve on bin dolarlık bakiyeye örneklendirelim. üç x'lik bir kaldıraca girdim. üç x'lik bir kaldıraca girdiğimde ben on bin dolarlık bakiyenin tümüyle üç x'lik bir bakiye girdiğimde yüzde otuz üç nokta otuz üç düştüğünde benim hesabım likit olur ve paramın tamamı gider. Fakat aynı şekilde yine üç x'lik yani üç kaldıraçlı bir işleme girdiğimde eğer kar yönlü gidiyorsa, yani sellse sell yönlü, buy'sa buy yönlü gidiyorsa benim işlemim yüzde otuz üçlük bir artışla benim param ikiye katlanmış olur. Tabii ki bu olay yüz x'lik bir kaldıraçta, şu an bir örneklendirdiğimiz yüz x'lik kaldıraçta eğer bakiyenin tümüyle bir işleme girdiyseniz yüzde birlik bir yükseliş bakiyenizi ikiye katlayabilirken aynı zamanda yüzde birlik bir düşüş sizin hesabınızı likide edebilir. Dolayısıyla her zaman teminatımıza özen gösteriyoruz. Teminatımızı göz kulak oluyoruz ve eğer çok yüksek ve çok saçma işlemler değilse gereğinde üzerine ekleme yaparak teminatımızı sağlam tutmamızda fayda var arkadaşlar. Çünkü her yükselişin bir düşüşü, her düşüşün bir çıkışı vardır. İyi günler diliyorum.